Selamun aleyküm Fiko'cum.
Oo, aleykümselam abim. Nasılsın abi ya?
Sağ ol Fikom.
Celal abim. Özlemişim ya. Vallahi. Oh, ne haber abi?
Ciğer.
Nerelerdesin ya? Ostim'de misin hala?
Sağ ol. Ha ciğerim. Nasılsın, iyisin?
<laughs> Ostim'de misin?
Ostim'de değilim koçum, kapattık orayı.
Ne yapıyorsun şimdi abi?
İki tane galeri açtık. Bir de İstanbul'da restoran işletiyoruz.
Maşallah maşallah. Yakışır abim. Sen de zaten sanayide harcanacak adam değildin abi. Bu yakışıklıkla, bu karizmayla vallahi.
Vallahi.
Bence değildin abi. İyi olmuş. İyi. Nasıl işler?
Allah'a şükür iyi gidiyor yani. Sen ne yapan ya?
<laughs> Abi ben de söylemesi ayıp bir alemlere daldım.
Hangi alemmiş bu?
Abi sanal alem.
Sanal.
Sanal alem maymunu oldum.
Lan Allah Allah.
Ben sanal alem maymunu oldum abi.
Allah Allah.
Anlatayım dinlersen abim.
Dinliyoruz bakalım.
Dinliyorum. Sitelere giriyorum. Abi sitelere giriyorum. İki tane jöleli fotoğraf. Tamam mı? Azıcık puslu bakıyorum. Puslu puslu bakıyorum. Böyle karizma. Hani ben adamı öperim, koklarım, her şeyi yaparım icabında. Oraya yazıyorum. Absolut vodka. Böğürtlen.
Bak.
<laughs> İki tane alışveriş merkezi ismi.
Bak.
Tamam. Kısa süreli ilişki.
Ah.
Seks. Abi akıyor, akıyor. Haftada bir topluyorum ağı. Akıyor. Bana mısın demiyor ama ne biçim vallahi billahi.
Allah Allah. Allah Allah.
Onunla uğraşıyorum abi. Keyfim yerinde anlayacaksın.
Allah Allah.
<laughs>
Sen ne alem dedin şimdi sana alem, ben de bir anımı anlatayım.
Tabii abi buyur sen de anla zaten. Senin hikayelerin doyum olmaz.
Ha sağ ol Fikom.
Buyur abi.
Bir hatunla yine chatleşiyoruz, böyle konuşuyoruz. Neyse hatun buluşalım dedi. Kalktım atladım gittim ta İzmir'e. İki depo benzin yedim. Hatun'la buluştum Fikom. Hatun vardı ya. Ben de Angelina Jolie. Sen de Cindy Crawford.
<laughs>
Ne bakan ne gülen. Amacı ne Fiko?
Ben pardon abi sinirim bozuldu azıcık da onu
Allah Allah. Allah Allah, sinirim bozulmuş. Dinliyor musun Fiko?
dinliyorum abi, pardon abi.
Ertesi gün hatunla gokart'a gittik. Neyse ben yanımda araba için taşıdığım chip tuning denen bir alet var. Onu gokart aracına taktım.
Evet.
Alete inanır mısın en az 700-900 beygir attırıyor. İnsan anlatsın başkasını yanmaz Fikom. Aleti taktım, alet var ya sanki Bugatti oldu. 1000 beygir oldu gokart aracı. Piste sığmıyor alet, kaçıyor.
<laughs>
Alet bir kaçıyor Fiko, aklını almaz. Aklını almaz Fiko, aklını alacak gibi değil yani. Deli gidiyor alet. Fırlıyor ayağının altından, gaza ben dokunuyorum kopuyor. Aklını almaz Fiko. Alet deli kaçıyor. Deli kaçıyor var ya, aklını alır. Koptu gitti alet. Fiko çok canım sıkıyor yalnız bu arada. Celal abiye la.
Ulan seni sikerim lan. Sikerim ha senin amını yüzünü ağzını amını dizine indiririm senin ha. Yarramın git onu. Ebesini siktimin giti. Götüne bastonu dokar dolaştırırım seni meydanda. Götü olanı seni. Amıcık it. Sütünü siktimin yavşağı. Ne olmuş lan sana? Senin götün kalkmış oğlum. Ha Fiko? Senin götün kalkmış emme. Seni bir sikerim emme var ya. O götünü indirmesini bilirim ben. Bir daha da Celal abim var falan deme bak. Beni de arama sorma. Git ne halin varsa gör. Siktir git. Bir daha da beni arama. Tamam mı Fiko?
Tamam abi. Abi o zaman tamam abi.
Yeğenimsin diye sadece sana dalmadım.
Öpeyim.
Yoksa kafayı gömdüydüm sana.
Tamam abi öpeyim de görüşürüz o zaman. Hadi.
Git lan öpme beni.
Hadi hadi.
Öpme öpme beni. Öp bak. Öpme diyoruz oğlum sana.
Hadi gidiyorum ben.
Öpme diyoruz. Siktir git.